Merhabalar sevgili Sektörün Enleri izleyenleri, sizlere bugün Hayrabolu'dan sesleniyoruz. Sektöründe öncü bir firmaya konuk olduk. Artanlar Otolastik'teyiz. Yanımızda firma sahibimiz bulunmakta Erkan Bey. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Erkan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi hemen tanımak istiyoruz.
Ben Erkan Artanlar, e, bin dokuz yüz altmış dokuz Hayrabolu doğumluyum.
Hı hı. Hı hı.
E, bin dokuz yüz doksandan beri Hayrabolu'da, e, lastik üzerine hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Peki buradaki hizmetlerimiz neler? Neler yapıyoruz? Biraz bunlardan izleyenlerimize bahsedelim istiyorum.
Tabii ilk evvel, e, servisimizde lastik tamiri, balans ayarı, e, yeni lastik, e, bu gibi akü satışımız var.
Hı hı.
E, akülerde mutlu akü, ince akü, e, diğer markaları da bulunduruyoruz. Yani müşterimizin bütçesine göre her türlü lastik, akü, jant, bu hizmetleri yapıyoruz.
Her şey mevcut.
Artı, e, bizim yan taraftaki fabrikamızda ömrünü tamamlamış lastiklerin kaplamasını yapıyoruz. E, çiftçilerimize bu konuda, e, bayağı ciddi bir ekonomik sağlıyor.
İstihdam sağlamış oluyoruz aynı zamanda.
İstihdam sağlıyoruz. Tabii ülke ekonomisi,
Peki bu bunu özellikle e, değinelim istiyorum. Burada yapmış olduğumuz, orada yapmış olduğumuz ayrıca hizmet başlı başına ayrı bir sektöre giriyor aslında. Buradaki işten de bahsedelim istiyorum lütfen.
tabii şimdi traktördeki, e, ömrünü tamamlamış lastikleri tekrar ekonomiye kazandırıyoruz. Yani bunları tekrar kauçuklayıp tabii ki doğru lastiği yapmak şartıyla. Çünkü biz bunlara garanti veriyoruz.
Bir nevi geri dönüşüm şeklinde olmuş oluyor.
Evet.
Peki burada yapmış olduğumuz diğer evreler neler işimizle alakalı?
Burada servisimizde, e, çiftçilerimize ve Hayrabolu Sanayi Sitesi'nde, e, ziraat üzerine Hayrabolu'muz bir numaradır.
Hı hı.
Bunların, e, tarım makinelerin lastiklerini tedarikçi firmasıyız.
Anladım. Peki e, özellikle sizlere şunları da sormak istiyorum. Malumunuz sektörünüz geniş bir sektör. Peki sizleri ayırt eden özellikleriniz neler? Ayrıcalıklarınız neler? İnsanlar niçin sizi tercih etmeliler sizce?
İlk evvel insanların güvenini kazanacaksınız.
Muhakkak.
Yani yaptığınız işin arkasında olacaksınız. Yani bunu yaparsanız insanlar ve müşteriler sizi bırakmaz.
Samimiyet ve güler yüzün de çok etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada bunun büyük bir etkisi olduğunu görebiliyorum.
Kesinlikle, e, çok önemli bir konuya değindin. E, Hayrabolu verimli toprakları, güler yüzlü insanları.
Evet.
E, iyi ki Hayrabolu'da doğmuşuk. İyi ki Hayrabolu'yuz. Biz bu, e, kaplama lastikleri de Hayrabolu'da yapıyoruz. Hani Hayrabolu değil, bütün Trakya'yı Hayrabolu'ya bekliyoruz.
Bir de şöyle bir husus var. Malumunuz sizin hayat hikayenizi biraz dinledik ve izleyenlerimiz de bunları bilsinler istiyorum. Çünkü sizin çok büyük bir deneyim tecrübeniz var, uzun yıllar var. İzleyenlerimize biraz bahsedelim lütfen.
Evet.
Aşağı yukarı e, otuz sekiz yıl önce bin dokuz yüz seksen ikide rahmetli amcam beni kolumdan tuttu. Bu sanayi sitesinde rahmetli Esat Nurtekin, ustamı rahmetle anıyorum. Ee, ilk adımımız burada oldu. Ve şu an e, bu bölgede, sanayide yani ustalarımın yüzünü kara çıkarmadım.
Çok şükür diyelim. Allah daim etsin.
Çok şükür inşallah daha iyi olur. Hani hedefimde, rüyamda bir lastiği kaplamak vardı, yapmak vardı ve o hayalimi gerçekleştirdim.
Siz artık üretici bir firma olarak devam ediyorsunuz ve çıraklıktan başladınız.
Evet.
Bu çok büyük bir deneyim, tecrübe.
Evet. otuz, otuz sekiz yıl oldu. İnşallah Allah ömrü verdikçe devam edeceğiz.
İnşallah diyelim. Peki buradan genç neferlere neler söylemek istersiniz? Sizin durumunuzda, konumunuzda olan şu an genç, sadece bunları hayal olarak gören insanlar da var tıpkı sizin gibi. Peki onlara neler söylemek istersiniz? Muhakkak vereceğiniz tüyolar vardır.
Var. Tek çare çalışmak.
Çaba.
Çalışmak, çalışmak. Doğru olacaksın, dürüst olacaksın, malının arkasında olacaksın, sözünün arkasında olacaksın. Bunları yapacaksan, bunlar varsa seni kimse tutamaz.
Çok güzel. Peki e, müşteri ağımız, portföyümüz nedir? Yapmış olduğumuz işlerle alakalı derinlikli olarak vermek istediğiniz ayrıca bilgiler neler? Bunları da öğrenelim lütfen.
Tabii. Ee, hizmet verdiğimiz bölge bütün Trakya'ya hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani yeni lastik olsun, kaplama lastik olsun, yolda kalan araçla yedi yirmi dört yol yardımımız var.
Hı hı. Yol kurtarma olarak da çalışıyor.
Yol kurtarma var, yol yardımımız var. Yani tarlada bir traktörün kaldığında aynı yerde hizmete verebiliyoruz.
Peki ilerleyen süreçlerde sizleri daha nerelerde göreceğiz? Planlarınız, projeleriniz, hedefleriniz muhakkak ki vardır.
Evet, planlarımız zaten hiç bitmiyor, hayallerimiz hiç bitmiyor. Planlarımız e, kaliteden kesinlikle ödül vermeyeceğiz. Müşterimizin güvenini hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz.
Bu şekilde genişlemeye devam edeceğiz inşallah.
Evet, inşallah. E, hedefimiz bu tarım makinelerinin, çiftçilerimizin lastiklerini inşallah Hayrabolu'da üretmeyi çok istiyorum.
Planlıyoruz. Çok güzel. İnşallah daim olsun diyelim efendim.
İnşallah.
Peki son olarak şöyle toparlayacak olursak bizlere ve izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık. Acun Medya'ya teşekkür ediyoruz.
Bizler çok teşekkür ederiz. Bizleri çok güzel ağırladınız.
Kanal sekiz ailesine teşekkür ediyoruz. Hayrabolu'ya sizi daha sık bekleriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörün Enleri izleyenleri, firma sahibimiz bizlere çok kıymetli bilgiler aktardılar. Sektörünün öncü firmasından seslendik. Şimdi ise e, firma sahibimizin oğlu Arda Bey ile çok kısa bir röportaja gidiyoruz.
Evet sevgili sektörün enleri izleyenleri, şimdi ise Arda Bey yanımızda. Çok kısa kendilerini tanımak istiyoruz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Benim adım Arda, soyadım Artanlar. Ee, on altı yaşındayım. Lüleburgaz Ramazan Yaman Fen Lisesi'nde okuyorum. Okulun olmadığı zamanlar işte yaz tatillerinde babama yardım ediyorum. Onun hedefleri, e, konuşmuştunuz hedefleri.
Tabii hedefleri çok büyük olduğu için siz de ona yardımcı oluyorsunuz.
E, işte elim, elimden geleni yapıyorum ben de.
Çok güzel. Çok güzel. Sizi tanıdığımız için çok memnun olduk.
Yardımcı oluyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum.
Evet sevgili sektörün enleri izleyenleri, şimdi ise söz merkezde efendim.